Sevgili yükselen aslanlar, iki bin yirmi üç yılını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Öncelikle Jüpiter fırsat gezegeni yirmi Aralık iki bin yirmi ikiden on yedi Mayıs iki bin yirmi üçe kadar size yurt dışında, medyada çok büyük şanslar verecek. Belki seyahatlerinizde artış, belki medyada tabii gündeminiz her neyse gerçekten parlamak, görünür olmak, üniversite teması, e, akademisyenlik, felsefeler, bütün bunlarla alakalı büyüme, fırsat, iyicil enerjiler orada olacak. Özellikle yabancıların işin içinde olduğu, belki guruların, akademisyenlerin işin içinde olduğu insanlar hayat görüşünüzü, felsefenizi genişletecek ve bugüne kadar inandığınız konular, kendi yaşam felsefeniz, görüşünüzle alakalı gerçekten çok büyüme, e, inanma, inançlarınızla alakalı fırsatlar, şanslar size geliyor olacak ve orada daha büyük resmi görebilme, e, adeta, e, o yüce kanunlar, yüce yasalar dediğimiz görünmeyen yasaların farkına varmak, e, spiritüel konular, ruhsal konular dediğim gibi çok çok açık ve medyada da adeta parlayabilirsiniz. Gelelim on yedi Mayıs iki bin yirmi üçten sonra Jüpiter'in Boğa burcuna geçişinde bu sefer de artık meslek, kariyerde çok parlayacağınız, çok görünür olacağınız bir dönem sizi bekliyor. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörde kadar tanınmak, ünlü olmak, şöhretli olmak sizin için çok çok kolay olacak. Bütün o kendinize inşa ettiğiniz yaşam görüşünüz, felsefeleriniz artık tanınmakla alakalı, söyleyecek bir şeyiniz olacak. Toplumdan geri bildirim aldığınız alanda gerçekten çok çok büyük şanslar olacak. onuncu ev aynı zamanda anneliği anlatır, annemizi anlatır. Belki onun hayatıyla alakalı ya da sizin cinsiyetiniz her neyse annelikle alakalı e, ya da bir erkekseniz eşinizin anne olmasıyla alakalı, yani bir annelik teması gündeme olabilir. Evlilik teması için güzel bir şans. Çünkü aynı zamanda onuncu ev statümüzü gösterir. Meslek, kariyer ve toplumun önündeki duruşumuzla alakalı. Demek ki orada evlilikle alakalı sevgili yükselen aslanların da şansları yüksek gözüküyor. Ve yabancı menşeli bir kariyer, yabancı menşeli kişiler, partner de hayatınıza gelebilir diye düşünüyorum. Bir taraftan sınavlarınız da var tabii. Satürn Kova'da size oldukça iki senedir sevgili yükselen aslanlar ikili ilişkilerle alakalı sınavlar verdi. Burada belki hem romantik ilişkide olduğunuz partneriniz, hem iş ortaklıklarınız, arkadaşlarınızla alakalı epey bir sorgulamalar, zorluklar yaşadınız. yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar bu etki hala devam ediyor ama geç kalmadınız. Eğer orada sorumluluğunuzu aldınızsa, ne yapmanız gerekiyor konularına iyicene baktınızsa, hali hazırdaki olan ilişkinizde zorluklar olsa da siz artık Tamam mı, devam mı? Yani adeta bir akit yenileme gibi düşünün. Bu ilişkiye devam mı? Bu ilişkiye ihtiyacım var mı? Buradaki benim rolüm ne? Karşımdakinin isteklerine, benim isteklerimle gibi. Tabii burada uzun uzun konuşabiliriz ama siz ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Dolayısıyla burada ikili ilişkilerde her ne tür sınavlar yaşadınızsa lütfen sorumluluğunuzu alın. Çünkü yedi Mart iki bin yirmi üçte orada size bir ödül gelecek. Daha sonra yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşe kadar Satürn Balık burcu seyrine başlayacak ve iki buçuk sene boyunca artık size yeni bir psikolojik altyapı kurmakla alakalı konular, sınavlar oradan gelecek. Belki bazı krizler yaşayacaksınız. Belki bazı, bazı eşin parasıyla alakalı ya da başkanın paralarıyla alakalı sorumlulukların altına gireceksiniz. Ve vergiymiş, nafakaymış, krediymiş, borç alacak verecek dengeleriyle alakalı bazı zorluklar, bazı sınavlar yaşayacaksınız ki oralara tekrardan bakacaksınız ve çok daha sağlamını, çok daha iyisini inşa edeceksiniz. Çünkü Satürn daima olanı bozar, olanın, e, gitmeyen alanlarını gösterir ama yenisini ve daha iyisini inşa ettirir. Çok daha kalıcı, çok daha güzel bir psikolojik altyapı ve çok daha sağlam bir para inşa edebilirsiniz. Tadını çıkarın diyorum. E, bu arada tutulmalar, e, on yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadar hala sizi ev, aile, yuva ve meslek, kariyer alanlarında sınıyor olacak. Çünkü bir buçuk senedir tutulmalar Akrep'ten Boğa'ya gidiyor ve size meslek, kariyere doğru gitmek, oralara doğru bakmak, oraya fırsatlar konusunda şanslar veriyor. Belki evinizde bazı değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Belki kendi eviniz, kendi yuvanız ya da babanızın eviyle alakalı bazı sorgulamalar, bazı araya mesafe koyma. Yani orada, e, yani ben bu evi yaptım ya da bu evden geliyorum ama burada iyileştirmem gereken ne, görmem gereken ne, biraz daha mesleğime, kariyerime odaklı olayım, biraz annelik teması hayatımda olsun gibi çok düşündüğünüz bir alan olabilir. Zaten iki bin on dokuzdan itibaren Uranüs'te tepe noktanızda meslek kariyerle alakalı size çok büyük fırsatlar, değişiklikler ve ani sürpriz, belki, e, evlendiniz, ayrıldınız, belki kariyer değiştirdiniz, iş değiştirdiniz ama her ne oluyorsa orada sıra dışı, farklı, marjinal bir şeyler yapıyorsunuz ve bu artık toplumun önünde gö-, gözünüyor, gözükür oluyor ve siz gerçekten farklı bir şeyler yapıyorsunuz. Belki daha teknolojiyi kullanıyorsunuz, belki daha spiritüel alandan gidiyorsunuz ve adeta zamanın ötesinde bir şeyler yaparak toplumun önünde oldukça görünür oluyorsunuz. Bu enerjiler on yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadar devam edecek.
Daha sonra on yedi Temmuz iki bin yirmi üçten on bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar yaklaşık bir buçuk sene tutulmalar bu sefer teraziden Koç burcuna gidecek. Bu da ne demek? Size yurt dışı fırsatları çok çok açılacak. Medyada, yurt dışında bu konularda çok büyük fırsatlar sizi bekliyor sevgili yükselen aslanlar. Yakın çevrenizi değiştirebilirsiniz. Mahalleniz, bağlı olduğunuz gruplar, kardeşler, kuzenler, belki onların hayatlarıyla alakalı bu sefer orada bazı sorgulamalar başlayacak. Belki oralara bakacaksınız, aranıza bir mesafe koymak isteyeceksiniz ve daha büyük resmi görmeye, artık daha derin düşünmeye ve orada liderlik etmeye. Koç her zaman liderlik tek başına ve adeta istemek ve yapmak, eylem ateş enerjisidir. Demek ki sizi gerçekten yurt dışı konularında, seyahatler konularında, eğitim konularında çok büyük fırsatlar bekliyor. Medyada da çok çok parlayacağınızı ve görünür olacağınızı düşünüyorum. Orada size gerçekten tutulmalar çok büyük fırsatlar verecek diye düşünüyorum. Ve tabii gelelim çok büyük, iki bin yirmi üçte çok önemli gezegen hareketleri var. Ama esas iki bin yirmi dört, yirmi dörtteki Plüton'un Kova geçişine de bizi sistem hazırlıyor. Ve biz Plüton Kova'nın ilk provasını aslında yirmi üç Mart iki bin yirmi üçte yaşayacağız. Yani Mart ayında oldukça hareketli bir gündem var. Bu prova on bir Haziran iki bin yirmi üçe kadar olacak ve Plüton'u siz zaten iki bin sekizden itibaren Oğlak Burcu'nda, yani iş hayatınızda, sağlık hayatınızda, rutininizde misafir ediyorsunuz. Ve iki bin yirmi dörde kadar zaten belki yeni bir sağlık inşa ettiniz. Adeta küllerinizden yeniden doğdunuz. Belki yeni bir beden inşa ettiniz. Belki iş hayatında çok büyük krizler yaşadınız, çok dönüştünüz. Ama şimdi her ne olduysa artık küçük bir prova olarak ikili ilişkilere Plüton geliyor. Demek ki ikili ilişkileri değiştirecek, dönüştürecek. Orada gerçekten karşınıza çok güçlü insanlar çıkacak, güçlü gruplar belki çıkacak, belki teknolojik gruplar çıkacak ve hali hazırdaki ilişkileriniz çok değişecek, çok dönüşecek. Daha sonra esas tabii iki bin yirmi dörtte esas değişim başlıyor olacak. Tutulmalar zamanı gelince yakın tarihlerde tek tek bu konularda yayınlar yapacağım. Ama yirmi Nisan iki bin yirmi üçte Güneş tutulması, beş Mayıs iki bin yirmi üçte Ay tutulması, on dört Ekim iki bin yirmi üçte tekrar bir Güneş tutulması ve yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte de bir Ay tutulması olacak. Yani iki bin yirmi üç yılının tutulmaları bu yönde. İlk başta sistem sizi yine kariyer, meslek ve ev, aile, yuva konularında bak diyecek. Feneri, ışığı oraya tutacak. Daha sonra da yurt dışı, uzaklar, seyahatler konuları çok çok gündeminizde olacak. Zamanı gelince hepsini tek tek anlatıyor olacağım.
E, ama unutmayın ki yılbaşına, yani yeni seneye hem Mars hem Merkür Retrosu'yla giriyor olacağız. Demek ki sistem bize ne için savaşıyoruz, nasıl savaşıyoruz, ne için aksiyon alıyoruz, neler için mücadele ediyoruz? Bu konulara tekrar bakmamızı istiyor. Bir de tabii Merkür'ün retrosu var. Demek ki diyor ki nasıl düşünüyorsun, nasıl iletişim kuruyorsun, nasıl konuşuyorsun? Bunlara da tekrar tekrar bak diyor. Düşünme şeklini bir daha düşün, bir daha bak diyor. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında hepimizin e, neşeli, keyifli bir yıl geçirmesini dilerim. E, kalbiniz kılavuzunuz olsun. Akılla, mantıkla, planla çözemediğiniz şeylerde muhakkak kalbinizi dinleyin. Çünkü orası her zaman doğruyu söyler. Bol farkındalıklı, keyifli bir iki bin yirmi üç yılı dilerim. Sevgiler.